Seçmenlerin taşınması gündemdeydi.
DAEŞ'le mücadelede yeni bir aşamaya gelindi.
Seçmenlerin taşınması gibi bir konu var mı?
Arkadaşlar, şimdi taşımalı sistem için anayasa değişikliği gerekiyor. Anayasa değişikliği yapılmadığı sürece taşımalı sisteme geçemezsiniz. Şimdi bu tabii bilinmiyor. Zannediliyor ki Yüksek Seçim Kurulu bir karar alacak, bu iş olacak. Hayır, olmuyor. Yani bu tamamen bir anayasa değişikliği gerektiriyor. Anayasa değişikliği olmadığı sürece taşımalı sisteme geçemiyorsunuz.
Efendim az önce Tuğrul Türkeş'ten bahsettiniz.
Efendim, DAEŞ'le mücadelede yeni bir sürece geçildi.
Ee,
DAEŞ konusunda değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bu süreç yeni başlamadı. Şimdi koalisyon <clears throat> güçleriyle Türkiye'nin bu bir ortak harekatıdır. Ve bu ortak harekatta da biliyorsunuz DAEŞ sınırlarımızı tehdit eder hale geldi. Özellikle Cerablus'ta bir yapılanması var. Bu Cerablus yapılanması olsun, Azzaz tarafına böyle bir kayması vesaire olsun. Bütün bunlara karşı koalisyon güçleri olarak böyle bir adımın atılmasına merkez bu kararı verdi ve bu adım atıldı. Tabii böyle bir adımın atılması e, bölücü terör örgütüyle işlerin durması anlamına asla gelmeyecektir. O da yine aynı kararlılıkla devam ediyor.
efendim az önce Tuğrul Türkeş'ten bahsettiğinizde e, hep konuşulan bir mevzu var. Deniz Baykal ve Celal Doğan gibi Tuğrul Türkeş'le de yedi Haziran sonra sizin bir görüşme yaptığınız iddiası var. Oldu mu öyle bir görüşme efendim?
Değerli arkadaşlar, zaten Sayın Baykal'la yaptığım görüşmeyi biliyorsunuz. Ne zamandı o? Meclis Başkanı seçiminin öncesi. Daha sonra Sayın Celal Doğan benden bir randevu talebinde bulundu. Ee, Sayın Doğan'la biliyorsunuz bizim geçmişimiz sağ belediye başkanlığı dönemine dayanıyor. Ee, biz de tabii böyle bir randevu talebine hayır diyemezdim. Geldi, kendisiyle de gelişmeleri değerlendirme imkanımız oldu. Olay bu.
Sayın Cumhurbaşkanı,
Peki
Efendim çözüm süreci
efendim
Tuğrul, Tuğrul Türkeş'le bir
Sayın Türkeş'le
buzdolabında dediniz.
görüşmeniz olup olmadığı efendim?
görüştünüz mü efendim Sayın Tuğrul Türkeş?
Nasıl?
Tuğrul Türkeş'le bir görüşmeniz olup olmadığı konu.
Sayın Tuğrul Türkeş.
Son dönemde arkadaşların görüşmeleri oldu. Benim son dönemde
yedi
Efendim çözüm
yedi
Haziran sonrası.
süreci Sayın Cumhurbaşkanı.
Haziran'da e, muhalefet partileri ısrarla, siz az önce rahatsızlığınızı ifade ettiniz ama ısrarla seçim meydanlarında, mitinglerde Cumhurbaşkanlığı makamını sizi de seçimde şey olarak kullandılar, bir unsur olarak. Bu bir Kasım'da da böyle olursa sizin tavrınız nasıl olur efendim? Siz yine gerekli gördüğünüz durumlarda cevap mı verirsiniz? Nasıl bir yaklaşım sergilersiniz?
Mitinglere, meydanlara inecek misiniz efendim?
Şimdi o
Ya da açılış e, törenleri yapacak mısınız?
sana şimdi Sibel mi diyeyim, Fadime mi diyeyim? <laughs> Fatma değil.
Yatış diyoruz.
Şimdi değerli arkadaşlar, bunu tabii gelişmeler tayin edecektir. Şimdi bu gelişmelere göre biz de ama televizyon programlarında ama farklı yerlerdeki törenlerle gerekli cevabı eğer vermemiz gerekirse veririz.
Efendim,
Ama benim derdim yani ülkede şu seçim atmosferi gergin değil, şöyle daha tatlı bir havada geçsin. Ee, temennim odur ki mevsim koşulları da şu anda güzel. Ama belki bazıları yaz tatilini geri çekmek diye bir şey de olmayacak ama nedir? Kampanyalara katılamayanlar belki olabilir. Tabii okulların malum açılması da uzadığına göre çok fazla orada bir zaman şeyi de kalmayacak zaten. İnşallah o süreç içerisinde e, siyasi partiler çalışmalarını aktif olarak yürütür. Zaten yirmi yedi Eylül okulların açılması, ondan sonra orada bir, bir ay gibi bir zaman kalıyor. O da mevsimin bizde koşulları itibariyle en güzel olduğu zaman onda da o yapılacak.
Efendim, seçim hükümetini Beştepe'de toplamayı düşünüyor musunuz?
Nasıl?
Seçim hükümetine Beştepe'de bir başkanlık yapma, bakanlar.
E şimdi onu bu akşam size söylersem yanlış olur.
efendim,
Ama biliyorsunuz Cumhurbaşkanı istediği zamanda Bakanlar Kurulu'nun toplantıya davet edebilir.
efendim çözüm süreci buzdolabında dediniz. Buzdolabından çıkması için neyi görmemiz lazım? Ne olursa buzdolabından çıkar.
Türkiye refah, mutluluk, huzur noktasında bunu yakaladığı anda çıkabilir. Kaldı ki bizim zaten milli birlik ve kardeşlik sürecimiz aslında çözüm sürecinin temel taşlarıdır yani. Yani milli birlik ve kardeşlik süreci olduğunu zaten mesele bitmiştir. Yani ben e, ülkemde yetmiş sekiz milyonun kardeşliğini gördüğümüz zaman e, zaten yapacak bir şey kalmıyor. Ondan sonra hep beraber ne yapacağız? Acaba milli gelirimizi nasıl on beşe yirmi beşe çıkaracağız? Bunun gayreti içerisinde olacağız. Ve eve giren, yani özellikle satın alma gücündeki artış nereye çıkıyor, buna bakacağız. E, bütün bunların yanında altyapı, üst yapı yatırımlarımız kararlılıkla yine devam etmesi lazım. Ben hep şunu düşünüyorum. Yani niye Güneydoğu'da, Doğu'da sadece devlet var da özel sektör yok? Öyle mi? Şimdi yollar yapıyorsun, havalimanlarını yapıyorsun, okullar yapıyorsun, hastaneler yapıyorsun. Ama bunlar bile yakılmak isteniyor. Ama biz istiyoruz ki şimdi iş adamı da gitsin yatırım yapsın. Ama zavallı gidiyor yatırımını yapıyor. Diyelim devletten ihale alıyor ama iş makineleri yakılıyor. İşte şimdi geçen biliyorsun otuz tane iş makinesini yaktılar. Aynı şekilde gidiyor mesela diyelim ki termik santral yapacak. E şimdi bu insan nasıl gelecek de orada bir termik santral yapacak?
Yani şu anda işte örneğin Silopi'de beş yüz altı yüz milyon dolarlık dev bir orada termik santral var. Geldiler o termik santrali biliyorsunuz sabote ettiler. E şimdi bu insan oraya gider bir daha kolay kolay yatırım yapar mı? Ve uluslararası meşhur sigorta şirketleri de terörün yaygın olduğu bölgelerde sigorta etmekten kaçınıyorlar. Yani onlar da o tür şeylerde sigortaya girmiyorlar. Şimdi bunlar da var. O zaman bunlar ihanet şebekesi değil de nedir? Benim Kürt kardeşimi o bölücü terör örgütünün sevmesi diye bir şey yok. Ama burada maalesef çok farklı bir ırkçılık, siyasi bir Kürtçülük ve bununla beraber diğer benim Kürt kardeşlerimi, o temiz Kürt kardeşlerimi bunlar lekeliyor. Tüm mesele şimdi o tertemiz pırıl pırıl Kürt kardeşlerimizin bunları tasfiye etmesidir. Bunu yaptığı anda inanıyorum ki Doğu, Güneydoğu süratle bu beklediği, aradığı huzuru bulacaktır.
Sayın Cumhurbaşkanım, bu son dönemde H D P'den çok fazla çağrı gelmeye başladı. İşte silahlar bırakılsın, yeniden bir e, ara yol bulunsun diye. Samimi buluyor musunuz?
Melih Bey, ben bunları samimi bulmuyorum. Bunlar biliyorsunuz aynı şekilde yedi Haziran öncesinde de vardı. E bunlar da biliyorsunuz saz vesaire bunları da çalıyorlardı. Yani bu güftelerini sazla besteliyorlardı ama netice öyle olmadı. Netice ne oldu? İşte altı yedi sekiz Ekim'de hali gördünüz. Seçimden sonra seksen milletvekili almışsın. Daha yani iyi olması, objektif olması gerekirken ne oldu? Seçimden sonra çok daha berbat oldu, çok daha kötü oldu. Yani parlamentoya dönecekleri yerde bunlar parlamentoya değil, tam aksine daha taşeronluk yapmaya başladılar. E bunları görmemiz lazım. Bu hakikati görmemiz lazım. Eğer bu hakikati göremezsek yani yapacak bir şey kalmıyor. Bunlardan çok dikkatli olmamız lazım.
Efendim aileniz hedef alınıyor. E işte kızınız Sümeyye Hanım'la ilgili bir süredir bir tartışma sürüyor. Bunu sizi yaralıyor mu? Ne diyorsunuz?
Değerli arkadaş, tabii yani başta şahsım olmak üzere bütün ailemi tabii ki bu yaralıyor, tedirgin ediyor, üzüyor. Ve tabii bu yakıştırmalar çok çok çirkin. Yani affedersin, bir tane manyağı bulmuşlar. Bu manyak üzerinden Türkiye'deki uzantısı da bakıyorsunuz, o da kalkıp ona adeta bir taşeron oluyor. Ve e, bu şekilde böyle bir ahlaki olmayan yola başvuruyorlar. Bizim tabii başvurabileceğimiz tek yol var. Nedir? Hukuk. Onun için de tabii hukuki olarak tüm avukatlarımız bu konuda atılması gereken adımları atıyorlar. Ama burada tabii yazılı, görsel medya olsun, sosyal medya olsun hepsinde bu ahlaksızlık ne yazık ki var. Ve bu tabii bizim bir şeyimizi daha gösteriyor.
Yani Twitter konusundaki hassasiyetimin ne olduğu ortaya çok açık net çıkıyor. Ha, yani benim kızımın başına bu gelenler aynı şekilde bir başkasının başına da geliyor. Gelmiyor değil. Yani bu konuda özellikle yazılı ve görsel medya olarak, hatta hatta sizler de sosyal medyanın içerisinde belli çalışmalarınız var. Yani hep birlikte bir dayanışma içerisinde biz ülkemizde bunu da tam çizgisine oturtmamız lazım.
C H P'nin tutumunu yeterli buldunuz mu efendim orada?
Asla. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım.
Tekrar bayramınız kutlu olsun.
İyi bayramlar.
Sağ olun.